Arkadaşlar merhaba. L Y S coğrafya konularından ilk konumuz nüfusla ilgili olacak ama nüfus politikaları olacak. Nüfus konusunda çünkü Y G S konusunda bakmıştık. Nüfus artışı, nüfus artış hızı, nüfus oranları, nüfus yoğunluğu, bunların hepsine bakmıştık. Tabii ki bunlar L Y S'de yine karşımıza çıkacak. Ee, burada biz daha çok ekonomik coğrafyaya, L Y S coğrafyasına daha çok ekonomik coğrafyaya bakacağımız için nüfusun politikalarına bakacağız. Nüfus politikalarına bakacağız. Yani illaki duymuşsunuzdur, ülkeler nüfus politikaları uyguluyor. Bazen nüfusunu azaltmak istiyorlar, bazen nüfuslarını arttırmak istiyorlar, bazen nüfuslarının niteliklerini arttırmak istiyorlar. İşte bunların tümünü ekonomi için yapıyorlar. Ülkelerinin daha yükseklere çıkması için yapıyorlar. Yani dersimiz bundan sonra L Y S coğrafyasının hepsi ekonomiyle ilgili olacak. Y G S'de biz ne yaptık? Y G S coğrafyasında dünya oluşmuştu. Dünya üzerine bazı e, durumlara bakmıştık. İklime bakmıştık. Yeraltı, e, yerin altına, yerin oluşumuna bakmıştık. Yani dünya oluşmuştu. E, coğrafyanın tanımında doğa ve insan arasındaki etkileşim diyor. E, insan yani nüfus konusuna da Y G S'nin son konularında bakmıştık. İşte insan artık ortada. Dolayısıyla artık insan ne yapacak? Dünyayı işleyecek. Yani doğadan etkileneceğiz ve beşeri unsurlar ortaya çıkartacağız. İşte L Y S coğrafyası bu oluyor. Ekonomik coğrafya, ulaşım coğrafyası, turizm coğrafyası, e, tarım coğrafyası, sanayi coğrafyası, Türkiye coğrafyası. Bunlardan bahsedeceğiz. Yani doğal unsurlardan etkilenip bunlar ortaya çıkacaktı. Ve tüm bunları biz yaparken, insan tüm bunları yaparken çevreye bazı olumsuz etkileri oluyor. İşte L Y S'nin sonlarında da bunlara bakacağız. İnşallah arkadaşlar anlatabilmişimdir. Coğrafyayı basit görün. Bakın ilk başta Y G S dedik, dünya falan dedik. Sonra insan geldi, etkileşim ve sonuç olarak da ortaya bazı şeyler çıkıyordu. Bunlar olacak. Coğrafyanın kabataslak durumu bunlardı. Evet, nüfus politikalarına bakalım. Ülkeler niçin nüfus politikası uygular arkadaşlar? üç tane nüfus politikamız vardır. Birincisi nüfus artış hızını, bakın nüfus e, nüfus miktarını demiyorum. Ha, dikkat edin. Nüfus artış hızını. Niye böyle dikkat edin diyorum? Çünkü arkadaşlar sınav sorularında bizden dikkat istiyorlar. Yorum istiyorlar. Bilgi değil. Tabii ki biraz bilgi de var biliyorsun ama o bildiğin şeyleri dikkat etmezsen yanlış yaparsın. Zaten sınavdan çıkıyorsun, bakıyorsun, aa yanlış yapmışım ya ben bunu biliyordum diyorsun. İşte böyle hata, böyle hatalara düşmemek için çok dikkat etmen gerekir. Ne diyoruz? Nüfus politikalarında nüfus artış hızını azaltmak için nüfus politikası uygulanabilir. Nüfus artış hızını arttırmak için nüfus politikası uygulanabilir. Ya da nüfusun niteliğini, yani özelliklerini, kalitesini arttırmak için nüfus politikası uygulanır.
Birçok ülke nüfus politikası uyguluyor. Kimisi arttırmaya çalışıyor, kimisi azaltmaya. Niye arttırmaya çalışır? Bir ülke nüfusunu niye arttırmaya çalışır? Eğer doğum oranları çok düşmüşse, nüfus, genç nüfus azalmışsa, ülke bakıyor ki geleceğim tehlikede, genç nüfusum yok, sanayimde çalışacak nüfus kalmıyor, herkes yaşlandı. Aynı zamanda nüfusun hala da olsa askeri, birazcık da olsa askeri bir gücü var. E kim benim askere gidecek? Bunları düşünüyor. Bunu kim düşünüyor? Devlet. İşte devlet bu yüzden nüfus politikası. Hani politika diyoruz ya, boşuna demiyorlar. Bak nüfus politikası. Nüfus politikası uyguluyor ve ne yapıyor? Nüfusunu arttırmak için bazı önlemler alıyor. İşte bu nüfus politikası içerisinde bazı önlemler diyorum ya, bazı şartları oluyor bunların. Nüfusu bir şeylere teşvik edebilir, bazen ağır cezalar bile getirebilir. Örnekleri ülkelerde yaşanmıştı. Evet, hangi ülkeler nüfusunun artmasını ister? Hangi ülkeler bunlar? Nüfusu, genç nüfusu özellikle azalan ülkeler. Kimdir bunlar? Avrupa ülkeleri. İşte Avrupa ülkeleri nüfuslarını arttırmak için, nüfus artış hızını arttırmak için. Şuradaki bağlantıyı anlayın. Nüfus artış hızını arttırırsan zaten nüfus da otomatik olarak kademeli kademeli artacaktır. Peki nasıl arttırır? Eğer bir çocuktan sonra ikinci çocuğa sen para verirsen ne yapacaktır? Ee, aile düşünecek ya ne de olsa parayı veriyor devlet. O zaman ne yapacak? Doğum oranı yükselecektir. Çocuk olan o doğum, bebekler çoğalacak, sonra onlar çocuk olacak, sonra genç nüfus olacak. Yani yirmi yıl sonraya adam düşünüyor. yirmi yıl sonra genç nüfus olacak ve benim fabrikalarımda bunlar çalışacak diyor. İşte bu bir nüfus politikası. Nüfus artış hızını arttırmaya yönelik yapılan bir nüfus politikası. Sonra arkadaşlar başka aslında düşündüğünüz zaman böyle kendinizi devlet adamı yerine koyun. Bir düşünün, ne yapsam nüfusu arttırır bu insanlar diye düşünün. Birçok maddeyle zaten karşılaşacaksınızdır. Çocuklu ailelere ek teşvikler verebilirler mesela. Ek teşvikler. Ondan sonra arkadaşlar eğitim masraflarının, sağlık masraflarının karşılanması, devlet tarafından karşılanması ne yapar? Tabii ki doğum oranını arttırır. Ondan sonra arkadaşlar bu iş sadece doğumlarla mı oluyor? Hayır. Doğumlarla doğal nüfusu arttırıyorsun ama doğal nüfusun dışında da nüfus arttırmak için politikalar uygulanabiliyor. Mesela göçlere izin verirsin. Göç e, almak için bazı e, ne bileyim kolaylıklar tanırsın. Göç alırsın. Göç aldığın zaman da ne olur? Tabii ki genç nüfusunu çoğaltabilirsin. Bu gibi durumlarda olabiliyor. Yani illa doğum değil. Göçle de nüfus artırılabiliyor. Peki arkadaşlar nüfus artış hızını azaltmak isteyenler kimlerdir? Nüfusu o kadar aşırı fazladır ki ne yapar? Nüfusunu azaltmak ister bu devlet. Nüfus nüfusunun e, artış hızını azaltmak için de bazı politikalar uygulayacaktır. Bunlar neler olabilir? Mesela arkadaşlar ağır bir yöntemdir. Kısırlaştırma yöntemi. Bu bazen devletler zaman e, devletler bazen bunları uygulamışlardır.
E, Hindistan'da mesela uygulanmıştı arkadaşlar. Ama baktılar ki ne oldu? İşte nüfus dengelerinde bozulma oldu. Yani düşün, isyanlar falan çıktı mesela. Ne oluyor? Bu sefer de bu yöntem ağır bir yöntem olduğu için bunu kullanmıyorlar. Ama bu da bir yöntemdi. Ondan sonra arkadaşlar evlilik yaşını düşünün bakalım, evlilik yaşını azaltmak mı lazım, çoğaltmak mı lazım? Yani her şeyi ezbere bırakmayın. Çoğalt, e, biraz yorum yapın arkadaşlar. Evlilik yaşını eğer kısalt, e, erkene alırsan, yani erken yaşta evlenmeye izin verirsen ne olur? Nüfus artar. Çünkü yani şöyle düşün, e, doğurganlık durumunu düşün. Tamam mı? otuz yaşından itibaren başlıyorsun. Atıyorum e, beş çocuk yaptın. Ama yirmi yaşından itibaren olduğu zaman bu durum e, altı yedi daha fazla çocuk yapabilirsin. O yüzden arkadaşlar eğer nüfusunu arttırmak istersen e, ne yaparsın? Evlilik yaşını kısa tutarsın. Eğer nüfusunu azaltmak istersen, nüfus artış hızını ne yaparsın? Evlilik yaşını serbest bırakırsın veya e, erken evlenmeyeceksin kardeşim dersin. Geç evleneceksin dersin. Bunu kural olarak, kanun olarak, yasa olarak getirebilirsin. Geç evlendiğin zaman da ne olacak? Doğum oranları azalacaktır. Çok kalabalık mesela Çin, Hindistan gibi ülkelerde nüfusu azaltmaya yönelik politikalar uygulanmış arkadaşlar. E, halen de uygulanıyor. Bazen bunlar değişiyor. Bazen uygulamadan kaldırıyorlar. Bazen uygulamaya sokuyorlar. Yani nüfusun dengesine göre bakıyorlar. Ona göre politikayı uygular, uyguluyorlar. Bazen Çin'de uygulanmıştı bu arkadaşlar yine. E, bir çocuktan fazlası yasak. Bir çocuktan fazlasını yapamazsın kardeşim derdi. Tabii bu her yerde geçerli değil. Bazı Çin'in bazı yerlerinde e, uygulanıyordu, bazı yerlerinde uygulanmıyordu. Mesela kır nüfusun olduğu yerde e, uygulanıyordu e, veya uygulanamıyordu, takip edilemiyordu mesela. Bunun gibi faktörler de işin içine giriyor. Ama sonuç olarak e, bir çocuktan fazla yasak derdi. O zaman ne olacak? Tabii ki de e, nüfus artış hızı düşecek. Şöyle bir uygulama da oldu. Bir çocuk oldu. Kız çocuğu oldu. İkinciye o zaman izin veriyorum diyor. Erkek çocuk istiyor. Niye? E çünkü erkek nüfus sanayi için gereken bir nüfustur. İkinciye de izin veriyor. Erkek nüfus istiyor çünkü. Böyle durumlar da oluyor. Ama bak çok bir terslik var burada. E, nüfus cinsiyet oranında dengesizlikler ortaya çıkıyor, çıkabiliyor böyle durumlarda. Arkadaşlar genellikle gelişmiş ülkeler nüfusunu arttırıcı politikalar izler. Geri kalmış ülkeler ise nüfusunu azaltma politikaları uygular. Ama illa öyle olacak diye bir şey yok. Mesela Çin nüfusunu azaltmak istiyordu. E, Çin şimdi geri kalmış mı? Son zamanlara bakıyorsun e, gelişmeye başlayan bir ülke. E, İlla ki tam da böyle olacak diye bir şey yok. Zaten size sınav da arkadaşlar örnek verecektir. Size diyecek ki Çin böyle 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 uygulamıştır falan diyecek. Maddelerini verecektir. O yüzden çok fazla korkulacak bir şey yok bu konuda. Sadece dikkat edin. Bak ne dedim? Şurası çok önemli bir nokta. Evlilik yaşı ile ilgili düşünün. Evlilik yaşını kısaltırsan, yani erken yaşta evliliğe izin verirsen doğum oranının artacağı için ne olacaktır? Genç nüfus çoğalacaktır. Yani nüfus artış hızını arttırıcı politikaydı bu.
Bir de tam tersinden düşün. Yani benim söylemem, söylememe bile gerek yok. Kendin düşün. Evlilik yaşını e, diyorsun ki kardeşim yirmi beş yaşından otuz yaşından önce evlenmeyeceksin diyorsun mesela. Ne olacak? Direkt olarak doğum oranları azalacaktır. Nüfus artış hızını azaltıcı politika olacaktır. Başka arkadaşlar işte doğum kontrol yöntemleri falan birçok e, yöntem var. Hepsini kabataslak saymak gerekirse e, doğum kontrol yöntemleri, araç ve gereçleri, e, ondan sonra eğitimde e, fırsatlar vermek veya ücretsiz eğitimler vermek olsun. Ondan sonra arkadaşlar e, kısırlaştırma yöntemi olsun. E, devletin e, çocuklu ailelere para vermesi olsun. Bunların hepsi e, kimisi ço-, e, doğum, şey, ar-, nüfus artış hızını arttırıcı politika içindir. Kimisi nüfus artış hızını azaltıcı politika için yapılmış uygulamalar. Bir de nüfusun niteliğini yani kalitesini arttırmak için yapılan politikalar var. Türkiye arkadaşlar buna bir örnektir. Türkiye nüfusunu arttırmak istiyor ama arttırırken de diyor ki nüfusumun niteliği de artsın. Ne demek niteliği? Özelliği, yani okuma yazma oranı artsın, e, sa-, işte, e, meslek sahibi olanlar artsın, e, kültür seviyesi artsın. Bunun gibi şeyler de yapılır arkadaşlar. Bu da bir nüfus artırıcı politikadır. Evet arkadaşlar, nüfus politikaları konusu böyle. E, çeşitli örnekleri var. Ezberleyin diye vermişlerdir size kitaplarda. Ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Çin'in nüfus politikası var, Hindistan'ın nüfus politikası var, Japonya'nın nüfus politikası var, e, ne bileyim Almanya'nın var, Hollanda'nın var, Amerika'nın var. Birçok ülkenin, ülkenin, Nijerya'nın var. Bunlar belli başlı örneklerdir. E, zaten size sınavda bunlardan sorarlar ama bunları arkadaşlar ezberlemenize gerek yok. Zaten size söyler. Der ki işte Çin'de bilmem ne yılları arasında böyle, e, nüfusu azaltıcı politikalar uygulanmıştır. Buna göre der aşağıdakilerden hangisini yapmıştır der. E zaten demin saydığım şeyler. Bunun ben Çin için, Hindistan için dememe gerek yok. Sen oradan zaten onları anlıyorsun. Ee, uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ezber yapmaya, öyle her ülkeyi tek tek ezberlemeye gerek yok. Soruda size verecektir diyerekten nüfus politikaları dersini kapatıyorum. Şunu unutmayın. Nüfus politikası bildiğimiz Y G S'deki nüfus konusundan farklıdır. Çünkü artık ekonomik coğrafyaya giriş yapıyoruz. Ekonomik coğrafyaya giriş yaparken neyle ilgilenmemiz lazım? Nüfustaki politikalar, nüfusun artması, azalması, nüfusun özellikleri değil mi? Bak yavaş yavaş ekonomiye giriyoruz. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Artık e, beşeri ve ekonomik coğrafyaya giriş yapmış olduk L Y S'de. E, şunu da unutmayın. L Y S coğrafyasında coğrafya bir veya coğrafya iki fark etmiyor arkadaşlar. Hepiniz bu konulardan sorumlusunuz. L Y S coğrafyadan hepiniz sorumlusunuz. E, bu, bunun bir ayrımı yok. L Y S üç, L Y S dört diye ayırsa da yine de arkadaşlar e, dersler ortaktır. Konular ortaktır. Aynı zamanda bunların hepsinin içerisine Y G S konuları da dahildir. Şu mantığı kuruyor Ö S Y M.
Diyor ki Y G S Mart'ta oluyor. Yani tarih erken. Konuların hepsi yetiştiremez diyor öğrenciler. Yani bana kalırsa öyle bir mantık kuruyor. O yüzden Y, e, coğrafyanın belli başlı konuları olsun. Ama L Y S Haziran'da diyor. Diyor ki o zaman bütün konuları katalım. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf coğrafyasının hepsini katalım diyor. Böyle bir mantık kullanmışlar gibi geliyor bana. Yani bütün konulardan sorumlusunuz. Tabii ki L Y S konuları e, daha ağırlıklı olacak arkadaşlar. Diğer derslerimizde, L Y S derslerimize devam edeceğiz. Y G S derslerinde ara sıra bak, bakın, onları ihmal etmeyin. Karşımıza gelecektir. Hoşça kalın.